Sıcacık bir çay çoğumuz için her derde deva. Aslında sadece çayın değil, kullanılmış çay poşetlerinin bile bir sürü faydası var. İşte birkaçı. Kullanıp poşetini kuruttuğunuz ve kokusunu sevdiğiniz çayları dolaplarınızın, hatta yürüyüş ayakkabılarınızın içine yerleştirin. Böylece aroması hızla içine sinecek ve siz de kötü kokulardan kurtulmuş olacaksınız. Yeşil çay sadece zayıflamada değil, cildimizin dengesini sağlamada da bize yardımcı. Kullanmış olduğunuz çay poşetini atmayın, cildinizde bir süre bekletin ve tam sekiz hafta boyunca bu uygulamayı tekrar edin. Cildinizdeki yağın azaldığını göreceksiniz. Aslında süt ya da zeytinyağını da bunun için kullanabilirsiniz ama onların kalıntı bırakma ihtimalinden ya da kokusundan rahatsız oluyorsanız kullanılmış çay poşetleri imdadınıza koşacak. Yüzey temizliğini bu poşetlerle yapabilirsiniz. Tabii ardından üzerinden yumuşak bir bezle geçmeyi unutmayın. Hava şimdi bu madde için çok uygun değil ama yazın çok işinize yarayacak. Eğer güneşin altında fazla zaman geçirdiyseniz ve cildinize dokunduğunuz an acıyorsa siyah bir çay poşeti sizi ferahlatacak. Tam o bölgeye bastırın, anında ısının düştüğünü hissedeceksiniz. Ve son olarak nispeten daha sık uygulanan bir yöntem, bir çift poşet çayı soğuk suyun içerisinde iki dakika bekletin, ardından göz kapaklarınızın üzerine yerleştirin. Sadece birkaç dakika sonra gözünüzde kızarıklık gidecek ve çok daha parlak bakışlara sahip olacaksınız.